Bayanlar baylar, Türkiye'nin en küçük YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza yeni gelen izleyiciler kanalımıza abone olup bize destek atmayı unutmayın. Geçelim videoya. Evet arkadaşlar, 2024 yılında ilk defa PUBG oynayacağız. Hiç anlamam oyundan. Yasin'le Enes'e güveniyorum. Beni koruyacaklar bu oyunda. Doğru mu?
Tabii efendim.
Hı. Sen
<laughs>
Yasin bak, beni
doğru abi, sen rahat ol abi.
Tabii ki.
öldürürsen seni akşam... Ben bu takipten çıka basmıyorum değil mi lan?
Ya Aa, çıkma çıkma çıkma.
Ben de abi. Hayır hayır. Enes atla.
Abi Miss Sign atladım.
Ben nereye Misteğine hadi atladım.
Miss Sign, Miss Sign.
Atlayın beyler. Yasin kayıt alıyor mu?
Yok kanka bunu da almıyorum.
He.
Enes ayrı. Heh.
Tamam, ayrıldım ben. Siz yeşil eve gidin abi.
Barış'ı buraya bırakacağım.
Ya, tamam şey, orta binaya gittiniz mi?
Barış sen burayı topla kanka. Ben gidiyorum.
Nereye?
Yo, tamam sen oraları topla. Aşağıları in, her yeri topla.
Oğlum nereden girilecek lan? Ha? Ay amına koyayım.
Kapı var oğlum orada.
Dürbün olaydı iyiydi ya.
<laughs> Nerede?
Dürbün vermedi. Dürbün vereydi iyiydi.
Kankacığım sen rahat ol ben sana. Ya sen rahat ol ben sana getiririm. Ya ayıp ediyorsun.
He.
Sonuçta başkan demiyor sana. Biz toplayacağız sen bakacaksın.
Tabii.
Biz sana bakacağız şimdi.
Tabii en erken en erken de ben öleceğim.
Neredesin? Gel. 3x buldum.
Aa buldum lan, tamam.
Bak yavruma bak sen.
Buldum lan dürbünümü.
Tamam canım. Tamam ben diğer binalara gidiyorum. Oh oh oh. Enes yok mu sana bir Hacı Bekir bombası atma? Direkt. İlk şeyde düş.
Hayda lan direkt banlarım seni. <laughs>
Nereye banlıyorsun beni? Videonun anlamı çıkmaz o zaman.
Arkadaşlar banlamıyoruz.
Hayvan.
Birbirimizi banlamıyoruz.
Ya o da mantıklı. Ha.
Oğlum ne malzeme varmış burada be. Aa ne oluyor lan?
O burası öyle. Aha. Aha. Nerede o? Birisi geldi.
Vallahi ana lan kim sıkıyor oğlum?
Barış gel, takım elbise var ha. Takım elbise var gel burada.
Hani lan?
Watch out!
Ya seni görebilsem geleceğim Yasin.
İşaret attım.
İşaret mi attın? Orada iki olan sen misin?
2 numarayım ben. Aynen 2 olan benim gel.
Ben kaçayım?
Sen 3'sün kankacığım.
Ha yanlış yere gidiyorum o zaman.
Enes de 1.
Lan lan sıkın lan!
Hayda. Tamam. Barış gel. Gel kankacığım. Lan nereye gidiyor? Gel oradan. Aynen devam et oradan. Gel bana. Gel burada.
Bir tane de ben sıkayım.
Gel gel oğlum nereye gidiyorsun? Lan sola dön sola. Lan buradayım. <laughs> Lan arkanı dön. Gel. <laughs> <laughs> Gel buraya. Aç loot'u, en aşağıya doğru in. En aşağıya doğru in.
Ha burada.
Takım elbise var orada bir tane.
Aha.
Aa, yavrum benim.
Karizma. Karizma adam abi.
Ne oluyor?
Adam karizma bu.
Enes sen ne yapıyorsun?
Abi içeride durun da. Abi içerideyim şu an. Şimdi bombalar düşüyor.
Aynen aynen. Barış şu tarafa gel gel gel.
Ananı sikeyim.
Lan.
O ne lan?
Amanıza koduklarımı.
Yavrum benim.
Oo.
Siz kimsiniz lan? Orospu çocukları. Ananı sikeyim, kaç kaç kaç.
Tamam. Bitti. Bitti.
Lan küfür etmeyecektim ben ya.
İçeri gir Barış, içeri gir. Oğlum küfür edersen video biter diye bir başlık atsak var ya. Video 2 saniye sonra biter.
Benim enerji bitti arkadaş.
Vallahi.
Şak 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 şak.
Ne oldu, gitti mi arkadaş?
O garajda araba varsa arabayı al çıkalım direkt.
Head toward this point.
Gitti. Abi çıkın abi. Bitti bitti.
Gel başkanım. Araba var mı Enes orada? Var var gel. Solda araba var oğlum, görmüyor musun?
Ne abi?
Watch out!
Ha. Ha burada gel. İçeride var.
Punch up diyorlar beyler.
Sen sür. Barış vurabildiğini vurursun. Gel Enes, kullan arabayı.
Tamam. Aa burada var.
Aha.
Sağ.
Barış sık.
Sağ.
Yavrum benim. Aha.
Aa dur. Ezdim ezdim ezdim.
Barış bir tane de buradan geliyor.
Watch out!
Enes. Enes dön sola.
Nerede lan? Görmüyorum ki.
Watch out!
Barış arkanda.
Aa.
Bu tarafta. Devam et.
Sık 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 Barış abi sık.
Sık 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 sık.
Allah gir lan lan canım azaldı sık şunları.
Bas lan Enes.
Tamam.
Lan canım dur canım azaldı canım dur.
Bitti.
Dur can basayım dur.
Canı doldur Enes.
Bana sık.
Oğlum ne yapıyorsun Barış, sakin ol.
Niye basmıyor lan bu?
He?
<laughs> Bitti. Oğlum sürücü.
Karşıdan geliyor bak 3 kişi 3 kişi. Barış abi 3 tane geliyor karşınızdan bak.
Nerede?
Ay amına.
Şurada bak.
Aa. Tamam.
Oğlum indirin lan.
Tamam. Arkada var bir tane. Barış şuradakini vursana.
Tamam gördüm onu.
Aa sikeyim. Oğlum nereden sıkıyorlar lan bana?
Marked a location.
Arkadan abi arkandan bak.
Oğlum hani lan?
Ya Barış buradan geliyor.
Watch out!
Arka abi bak.
Tepeden geliyor.
Amına koyayım beni baydılar.
Tövbe tövbe.
Öldüm ama öldüm öldüm öldüm. Barış abi gel beni tut abi gel gel.
Tamam.
Lan öleceğim <laughs> öleceğim <laughs>
Tut tut Enes'i tut. Enes'i tut, oynama. Salak niye kımıldıyorsun?
Takımında varım ki ben.
Kim öldü lan?
Enes bok yoluna gitti. Enes gitti.
Vallahi.
Nereden kaldıracağız?
Allah.
Ya ben niye öldüm biliyor musun? Biraz Yasin abi.
Ha canım.
Ya Barış abi bırakayım vursun dedim biraz. Adamlar bana vurdu sonra. Botlar.
Oğlum adam vuracak tabii. Ayak. Barış neye sıkıyorsun oğlum? Dur.
Ne bileyim lan.
Heyecan. Aha. Dur dur Barış, arabayı alıp geliyorum. Arabayı alıp geliyorum. Ağacın aksine geç.
Watch out!
Ağacın aksine geç sen. Bekle beni orada, geliyorum ben.
Aha burada.
Ha, bak önüne çıktı. Önüne çıktı. Yavrum benim. Barış, Barış gel mermi atayım sana.
Ay.
Gel gel mermi atayım gel. Al şu mermileri. Al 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 al.
Oğlum ne kadar mermi var sende?
Çantanı aç. Çantanı aç. Çantanı aç. Aşağıdan.
Çantamı ha açtı.
Taba bas.
Tamam.
Orada üstünde kırmızı işaret gördüklerinin hepsini at. Gereksiz olanları.
Tamam.
At at ne varsa at. Gereksiz olan.
Tamam. Tamam. Evet. Tamam.
At at ne varsa at orada.
Tamam, attım hepsini.
Tamam hadi gidelim. Hadi gel başkanım.
Dur lan, senin mermileri alacağız oğlum.
Dur lan ben aldım amına. Oğlum dur ben aldım dur atayım. Allah senin belanı vermesin ya. Dur.
Tamam hadi gidelim ya, hadi boş ver. Var zaten.
Gel attım.
351 tane var, boş ver.
Neyse ben tamam aldım. Hadi gel. Gel. Kaç tane var?
Lan beni niye eziyorsun?
Ya gelsene kanka çıkma. <laughs>
351 tane var.
O iyi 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 iyi.
Enes!
Neyse bir şey oldu mu zaten ben devreye gireceğim.
Enes erken öldün Enes.
Evet abi. Abi bak sağınıza var ha. Sağınıza bakın. Evet.
Buna mı? Ha önümde.
Ha bak geldi geldi bak o.
Lan Enes öldükten sonra
Ben şunu ezeyim de ne olur ne olmaz.
Tamam.
Ezeyim de başkanıma bir şey olmasın. Yeter ki başkanıma bir şey olmasın.
<laughs>
Başkanım çantaya aç, orada bir iki içecek varsa iç, bir serinle bir ferahla sen.
Vallahi ya.
Bak burada baygın var bir tane. Tamam. Tamam burada vardı bir tane. Bak önünde var.
Tamam. Aşağı.
Tamam.
Aa Barış abiye bak be.
Ya oğlum.
Yavrum benim.
Oğlum var ya. Aha burada
Barış
Aa burada çatıda var.
da var.
abi görüyorsun sporu ha.
Oo, çok iyi. Bak bir tane daha geliyor. Yavrum benim.
Oo.
Biliyorsun.
Aa! Hallederiz.
Yavrum. <laughs>
Var mı lan başka? <laughs> Şimdi bir sıkacak kafama.
Ha, neredesiniz oğlum?
Küt.
Barış mermin var mı lan, atayım mı?
Var var. 272 tane daha var.
Oğlum o nasıl bitmiyor lan? O kadar sıkıyor mermi bitmiyor.
Oğlum dün de bitmedi lan o mermiler.
Aha.
Tepe. Evet.
Barış yolun ortasında var.
Tamam.
Çıkartıyorum seni oraya. Vur kankacığım. Yavrum önünde var. Önündekine vur. Çok iyi.
Şurada da var lan.
Şurada var. Vur vur.
Aa,
Tamam. Başka bir tane daha. Al önünde.
Aha.
Tamam.
tamam. Çok güzel.
Aa.
Bir tane daha geliyor. Sık sık sık. Şurada şurada solun.
Bir tane alan dışından sıkıyor önünüze.
Arkanda lan.
Önünüze önünüze. Lan önünde önünde.
Tamam.
Hani lan? Aha.
Önünde abi önünde.
Dön dön bak kaynının orada.
Ha.
Tamam. Gel seni motorumla gezdireyim ben gel.
Oğlum var ya. Aa, ucuna lazer geldi silah.
Aa, sıkamıyorum lan.
Lazer değil. Şey geldi. Aa lazer geldi lan bu. Barış sık. İn sık in sık in sık.
Tamam ya.
Vay Barış abi bak be.
Tamam. Lan beni öldürüyordu lan.
Aa, şeklimiz yerinde ya Sofet ya.
Beni öldürüyordu lavuk.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzu bitirdik. Bu videoya 20 like gelirse ikinci bölümünü çekeceğiz. Hadi beyler, görüşürüz.